Efendim şu anda Denizli'de bin dokuz yüz otuz beş yılında bir şekerci olarak kurulan Hacı Şerif'e geldik. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında düz imalata başlıyor, şekercilikle başlıyor ama sonra tatlıcılığa devam ediyor ve şu anda sadece ama sadece cuma günleri çıkan aşureyi sizler için tadıyorum. Tam Denizli'nin ne caddesi kardeşim burası?
Burası Çınar olarak geçiyor.
Çınar. Çınar olarak geçiyor. Sevgili kardeşim ismin neydi?
Ali.
Ali. Ali kardeşimle bugün buradayız. Ne bakın kendisi burada servis de yapıyor. Buranın irmik elması meşhur efendim. Denizli'ye geldiğinizde illaki yiyeceğiniz bunu. Bak ben aşureyi götürüyorum. Ali kardeşim bu neydi?
Saray vurması efendim.
Saray burması, ekmek kadayıfı, efendim kabak tatlısı ve bugüne özel cuma aşuresi efendim.
Kabak tatlısı.
Aman aman aman. Nasıl da güzel. Bir de şöyle dükkanı gösterelim.
Tabii böyle.
Harika bir dükkan. Gerçekten envai çeşit şekerleme, lokum, baklava, şöbiyet, revani, bülbül yuvası, acem yuvası.
Şam tatlımız. Acem yuvası efendim.
Bu ne bu?
Güllacımız var cuma günü özel.
Bağdat tatlısı.
Bağdat tatlısı efendim.
Bağdat tatlısı.
Evet.
Bir tadalım ondan da.
Tabii ki hemen.
Bir de Bağdat tatlısı tatacağım şimdi. Aşure çok güzeldi, harikaydı.
Hemen ikram edelim.
Elinize sağlık. Bu Bağdat tatlısı nasıl yapılıyor?
Efendim o e, yirmi çeşit ürün kullanılıyor içinde. E, asıl galeta unundan yapılıyor.
Heh.
O yeni bir tatlımız. Tam olarak biz de içeriğini bilmiyoruz.
Ha bir deneyeceğiz şimdi.
Tabii. Evet.
Denizli'ye özel mi? Ben bunu başka yerde tatmadım. Bilmiyorum yani. Denizli'ye özel bir şey mi bu?
Yani Denizli özel değil.
Değil mi?
Dışarıdan bir tatlımız. İkram edelim hadi.
Bakalım bir.
Size ikram edelim efendim. Yiyin.
Gerçekten çok güzel. Galeta unuyla yapılıyor öyle mi?
Tabii tabii.
Harika bir tatlı.
Galeta unu ve on iki çeşit baharat.
on iki çeşit baharat var. Nefis, bayıldım ben buna.
Evet.
Yine böyle gelelim. Burada da meyve tatlıları var.
Meyve tatlıları. Geleneksel meyve tatlıları.
Geleneksel meyve tatlıları.
Evet.
İncir var, kuru incir var, kestane var, turunç var, ceviz, şu
Kestane, turunç, ceviz, kuru incir. O kiraz efendim.
kiraz. Şu da ceviz herhalde.
Evet. Evet, siyah olan ceviz. Onun altında kuru incir dolması var. Mandalina.
Mandalina.
Evet, üst tarafta kabak peskelleri var. Çıtır kabak peskelleri.
İnanılır gibi değil. Gerçekten hayatımda bu kadar güzel bir tatlıcı görmedim ben.
Teşekkür ediyoruz.
Ve e, Denizli'ye geldiğimizde ne yapıyoruz efendim?
Teşekkürler.
Mutlaka Hacı Şerif'e uğruyoruz ve Hacı Şerif'te bu tatlıların tadına bakıyoruz. Peki ben size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.